Diyarbakır'da karakolda hareketli anlar yaşandı bugün. Pompalı tüfekli bir kişi emniyetin bahçesinde iki el ateş açtı. Saldırı alarmı verildi. O zanlıyı polisler kimseye zarar gelmeden yakaladı.
Biraz daha geri gidelim arkadaşlar, çevre güvenliğimiz için lütfen.
Polislerin eli tetikte, alarmın rengi kırmızı çünkü dakikalar önce bir saldırgan karakola girdi, pompalı tüfekle ateş açtı.
Silah sesleri falan geldi. Biz kendimizi yere attık.
Diyarbakır'da öğle saatleriydi. Suriyeli Abdurrahman Katibi Huzur Polis Karakolu'ndan içeri daldı.
Suriye uyruklu bir kişi polis merkezine silahla girdi ve ardından havaya ateş açtı.
O ateş sonrası polisler teyakkuza geçti. Suriyeli genç silah kullanılmadan etkisiz hale getirildi, gözaltına alındı. Ekipler bölgeyi hemen güvenlik çemberine aldı.
Arabayı geri çeksene şey, şu arkadaki arabayı al.
Zanlının akli dengesinin yerinde olmadığı, polise saldırı girişiminde bulunmadığı öğrenildi.
Şimdi